Hadi gelin. Herkese iyi seyirler. Bana kuruldun göt oldun ne oğlum? 105 vurdum main'le derdin ne oğlum? Göt oldun möt oldun hayırdır? Tamam abi ne dedim ki? Ben moral oyuncusuyum Uğur, anladın mı? Bora abinlere de sorarsın. Ne diyorsun la? Şizofren misin oğlum sen? <laughs> CS oynadın da kafayı mı yedin? Valorant mı oynadın? Ne oldu? Ya sen bir Valo vs gel. Gel amına koyayım. Gel lan. <laughs> Arkada! Gel! Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Allah Allah! Au! Ulan yenecek gibi, hep yenecek gibi oldum da. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Olmaz abi, Kogat ne amına? Ben alacağım baba bu VS'yi. Ben alacağım bu VS'yi. Aynen, aynen. Aynen. Au! Wow! Öldürme, öldürme, öldürme. Anlaşabiliriz. Ben ölmeyeceğim. Bu ne ya? Son, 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 son. Ah ah acemi kardeşim benim ya. <laughs> Yüzsüzlüğe bak amına koyayım. Ah ah acemi kardeşim benim ya. <laughs> Ya gerizekalı. Önce PUBG'de bir baba yiğitleri görelim. Önce o PUBG baba yiğitlerini bir görelim. Gel. Hadi ghostlayın. Yüreği yeten o ghost'u atsın. Gel lan. Au! Ah! Gelmeyin. Amına koyayım. Buna koydum bunu. Atladım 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 atladım. <laughs> Nasıl inanıp atlıyor evde. Amına koyayım ya.
Selam.
Lan!
Mert abi.
Amına 1v1. Nasıl kapatıyorum? <laughs> Lazona'ya bak, katılmak istiyor. O zaman nasıl yapacağız?
If you want, I can give my.
Ne oldu amına ya? Valorant iptal mi demek? Beni ilgilendirmez o. Beni ilgilendirmez kardeşim. Ben böyle de oynarım. Beni ilgilendirmez. Oynamak istiyorum. <laughs> Geliyorum.
Tamam. Gel.
Vay vay vay.
Onu yes.
Hadi Bedo geldi şov.
Aynısını deneyecek. Bedir sinek gibi kaldı ya. Mert'in de bir şeyler başarıyor da.
<laughs> Ya oğlum senin derdin gol olsun. Ben değişik şeyler deniyorum.
Bedo saplasana şuna bir.
Hadi gel bakalım.
Saplasana şuna bir. Isınıyoruz şu an, sizi davet edeceğiz. Bedo bunu yaparken nasıl hissetti acaba lan? Hadi yap şovunu, çağırıyorum chat'te.
Pasını verdim. Ne yapacağımı biliyorsun. Ne yapacağımı biliyorsun.
Hadi.
Hadi bakalım.
Mert bir tike tike neydi lan onu?
<laughs>
Tamam. Çalımı yeme yeter. Helal lan. Al al.
Ay.
Al geliyordu be. Lazona sende sol.
Kanka. <laughs>
Gaza geldi bu. Bu Arog'daki şey gibi.
6 aydır top görmedi, delleniyor oğlan.
Çaprazı Kordi.
Hadi Bedir koş.
Amına sokayım Mert. Götünü siktimin Mert'i.
Geliyor adam. Geliyor adam.
Lazona. Kale boş, kale boş, kale boş, kale boş.
Kalecileri de arkanda.
Lan.
Abi çocuk kaleci gibi zaten.
Bebe tutuyor. Lazona gerizekalı. <laughs> Adam elsiz tutuyor bizimki.
Şab.
Geçti mi?
Amına top nerede?
Oh nerede?
İleri vur Lazona. <laughs> İleri vur Lazona. Vuramadım, vuramadım.
Bu kadar düşünmeye gerek var mı?
Lazona çık lan, çık vur. <laughs> Lazona.
Ya yapma.
Alperen. Bedri ver. Alperen. Karşıma çıkın. Saygınızı bozmadan düzgün bir şekilde sesli iletişimimizi kurarak sizleri tokatlı gel amına, gel amına koyayım. Atla amına koyayım. Third person mı açayım? Hayır, first person abi. Third person da feci sıkıntı. First person en iyisi.
Küçük
Third person da
küçük kutu her kutu.
amına koyayım sürü gibi lan. Gelin lan. Gelin oğlum, kim kimi yerse lan. Nasıl geliyorlar tiplere baksana oğlum.
Oo, Grove Street'e
Bak lan. Oğlum bu GTA 5'teki villalar. Güzel güzel ghostlar gel. <laughs> Anne! Au! Au!
Allah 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 Allah.
<laughs> Birinden sadece bas sesi geliyor da. Siktir! Siktir! Lan!
Yayını 5 saniye sonra geliyor ya yayının sesi. <laughs> Yayının sesi geliyor gecikmeli. Ucuz kurtuldu. Harbi ucuz kurtuldu. Yoksa var ya çok büyük sıkıntı yaratacaktım ona. Evet, loot'umuzu güzel güzel loot'umuzu yapalım biz. Oo, ben holocuyum baba. Bak görüyor musun? Bir gösterse ona neler yapacağım da. <coughs> Düşman o tarafta. Düşman göründü.
Enemies ahead.
Biz bordo bereliler böyle kullanırız arkadaşlar. Yani ghostlamalarına rağmen yani şu an tokat manyağı edebiliyoruz gibi. Yeni rotasyonumuzu hemen inceleyelim. Aa, şöyle bir rotasyon. Evet evet evet.
Yapma be, çok yavaş kaldı. Basmıştım oysa ki.
Sıkma! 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 <laughs> Bak şerefsiz! Şerefsiz! Special taktik Mert Yılmaz. Allah Allah! Arkadaşlar şu gelin abi, bugün yine oynayacağız. Sizi tokatlayacağım. Kulenin altına gelin bakayım bir. Allah belanızı vermesin. Kaç kişi bunlar? <laughs> Taksi götür beni taksi. Kadir'im ya, adamın hası. Bak burayı iyi izleyin.
Tamam gel gel gel.
Burada ne güzel vuruşlar, ne eğlendik la. Kaçır beni, kaçır kaçır kaçır. Kaçır kaçır kaçır. Devam devam devam. Bas baba bas. Geliyor geliyor, devam et. Beni ananı. Kadir siktir olup gidelim.
Abi be.
Kadir. Kadir bas. <laughs> Kadir. Bas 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 Kadir bas Kadir, yarrağı yedik Kadir. <laughs> Yapma. <laughs> Çok eğlenceliydi ya. <laughs> Amına koyayım. Adamı yerim lan. Beyefendi sakin olun.
Abi adamsın abi.
Eyvallah kardeş. Amına koyayım ben vurdum ya. Bak bak. Uyuyan yılanı uyandırmayın. <laughs> Bunu yaparken neler hissetti? <laughs> Oo, çok havalı. Çok havalıyım. Gırt eline emeğine sağlık, çok güzel olmuş. Aa. Şöyle attım linki, izlemek isteyenler varsa ayrıca ya da beğenip abone olun oğlum adama.